Ben gerçekten Çekmeköy'de iktidar olacağımıza inanıyorum. Çekmeköy'de C H P Belediyesi önümüzdeki seçimlerde kazanılmadan evvel de çok kere geleceğim. Diğer arkadaşlarım gibi her zaman yanınızda olacağımızı ifade ediyorum. Herkesin yönetimini oluşturmak. Sadece C H P'lilerin değil, bütün Çekmeköy'lerin kapısını açıp girebileceği bir yönetimi oluşturmak.
Gel sen buraya. Telefonu gel şuraya.
Ben inanıyorum ki belediye başkanımızı yirmi dokuz Mart'ta gerçekten o makama oturtacağız. İnşallah. Arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.